Aa, Hüseyin açıklama yapıyor, verirseniz.
Şunu da vereyim abi.
Tuncay Özkan'ın avukatı.
Evet Hüseyin Bey, tahliye kararını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Havada mıyız biz? Ben de bir dakika, bir saniye.
Evet, herkes hazırsa eğer.
Çok kısa. Tam herkes hazır değil, bir saniye.
Veriyor musunuz aşkım? Tamam.
Evet. Evet arkadaşlar, uzun zamandır beklediğimiz kararı bugün adil yargılama yapan, tarafsız yargılama yapan, bağımsız yargılama yapan ve gerçek Türk hakimlerinin görev aldığı İstanbul 21. Ağır Ceza Mahkemesi'nden aldık. Gazeteci Tuncay Özkan, Eylül 2008'den beri sadece gazetecilik faaliyetleri nedeniyle tutuklu bulunmaktaydı. Tuncay Özkan bugün 21. Ağır Ceza Mahkemesi'nin vermiş olduğu kararla tekrar özgürlüğüne kavuştu. 13. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından hukuka aykırı bir şekilde hakkındaki delil durumu yetersiz olmasına karşın özgürlüğü kısıtlanmış olan, tırnak içerisinde halkımızın artık tabir ettiği şekliyle tutsak olarak tutulan gazeteci Tuncay Özkan bugün tekrar özgürlüğüne kavuşuyor. Onun gözaltına alındığı sahne hala kamu vicdanını yaralar bir şekilde gözlerinizin önündedir. O polisler hukuka aykırı karar ve uygulamalar nedeniyle şu anda başka illerde. O soruşturmayı yürüten savcılar hukuka aykırı işlemleri nedeniyle başka illerde. O kararı veren hakimlerin görevleri yapılan yasa değişikliğiyle tamamen ortadan kaldırılmış durumda. Ve Tuncay Özkan bugün tüm bu sürecin bir sonucu olarak artık tekrar özgürlüğüne kavuşuyor. Nazlıcan babasına kavuşuyor. Nazlıcan şu anda yolda ve zannediyorum ki 2 saate kadar Tuncay Özkan cezaevinden çıkış yapmış olacak. Ancak şunu bir kez daha ifade etmek istiyorum ki sadece gazetecilik faaliyetleri nedeniyle içeride bulunan sanal bir örgütün üyesi olmakla, yöneticisi olmakla suçlanan Tuncay Özkan salt gazetecilik faaliyetleri nedeniyle içerideydi. Ve bugün Türkiye'de hakimler var diyebileceğimiz bir aşamaya gelmiş bulunuyoruz. Silivri'deki yargılamalar bu ülkenin yüz karası, bu ülkedeki hukuk sisteminin çürümüş olduğunu gösteren karar ve uygulamalara imza attı 5 sene içerisinde. Ancak bugün Çağlayan Adliyesi'ne geldiğimizde vicdanlarına göre karar veren, başka bunun için hiçbir şey aramayan hakimlerle karşılaştık.
Onların bakışları, onların davranışları, onların kaleme dökmüş oldukları karar bile Silivri'dekilerden çok daha farklı. Türkiye'de tıpkı bir zamanlar faşizm Almanya'sında söylendiği gibi Türkiye'de hala hakimler var diyebilen bir hukukçuyum artık. Bugün Tuncay Özkan tekrar özgürlüğüne kavuştuğu için ve bugün yine diğer mahkemeler tarafından verilecek olan kararlarla Ergenekon davası sanıkları tekrar özgürlüğüne kavuşacağı için hukuk adına biraz daha ümitlenmiş, Türkiye'nin geleceği adına biraz daha ümitlenmiş durumdayım. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum.